Tayland, Bangkok'taki ikinci videomdan herkese selamlar arkadaşlar. Hostelimi değiştirdim. Böyle bir yerde kalıyorum bugün. Geldim, burası biraz daha iyi. Kliması da var en azından. Duşumu falan aldım. Güzelce. Dünkü yorumlarınızı da, dünkü videoya attığım yorumlarınızı da dikkate aldım. Birazcık ona göre çekeceğim videoyu. Şu ışığı kapatayım ben. Burada hosteller bu şekilde arkadaşlar. Sonra gideyim bir motosiklet çağıralım. Ondan sonra burada bir Chinatown var. Chinatown'a gidelim. Orada ne çekebiliriz, ne yapabiliriz ona bakalım. Öncelikle hava durumunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'ye kıyasla burası gerçekten çok sıcak. Burada kış yok. 4 mevsim yaz. Sadece böyle muson dönemleri oluyor. Burada aşırı yağmurlu geçen dönemler oluyor. Onun dışında burada hava hep sıcak. Yani yağmur da yağsa, dolu da yağsa tişörtle geziyorsun. Bugün de hava burada 35 derece. Parçalı bulut. <laughs> Hava sıcak arkadaşlar. Akşam saat kaç şu an? 6'ya geliyor. 20 var 6'ya. Bayağı da sıcak bir hava var. Bunlar da Taylandlı güvercinler. Burada takılıyorlar. Ben niye yürüyorum ki? Benim yürümemem lazım. Ben buraya şimdi Grab mıydı, Bolt muydu? Bolt diye bir uygulama var. Oradan motosiklet çağıracağım. Onunla Chinatown'a gideceğim. Bakalım ne kadar. Şöyle işaretledim. Motosiklet seçiyorum. Okey diyorum. 39 baht. Yani 39 TL'ye beni yaklaşık 1,5 kilometre. Aha, amca geliyor. Vallahi. <laughs> Yamaha Grand Filano diye bir motosikleti varmış. Buralarda bir yerde. Az sonra gelir beni şeye götürecek. Chinatown'a götürecek. Chinatown'da da böyle Çin sokağı arkadaşlar. Ben de hiç gitmedim. Hiç bilmiyorum da. Gidip beraber göreceğiz. Yukarıdan metro geçmiyor bu arada. Yukarıdan otoyol geçiyor. Amcamız bizi nasıl buluyor? Vallahi bilmiyorum. Konumdan buluyor herhalde. Direkt geliyor, böyle bir el kol yapıyor. Ben de yapıyorum, buluyor. Bir iki defa çağırdım. Amca gelecek ama hep genç geliyordu. Bu sefer amca geliyor. Allah kolaylık versin, ne diyelim. You? Okay.
Yeah.
Okay. Amcamın motoru şekil. Vallahi bineyim dur. Chinatown.
Okay.
Abi bayağı salladım amcayı da bir şey olmaz ya. Telefonum düşer mi acaba? Ben şöyle telefonu ortaya alayım. Ne olur ne olmaz. Düşürmeyelim. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani buna ne kadar vereceğiz? 39 baht, 40 baht falan ya, 1,5 kilometre için. Bence bu tarz bir uygulama Türkiye'de de olmalı. Sadece böyle işte yemek sepetidir, ne bileyim Trendyol'dur, o tarz kurye tabii ki onlar olmalı. Onlara ekstra olarak böyle mobil taksiler diyeyim.
Olmalı ya. Çok çok kolaylık yani. Gördünüz, sizinle beraber videoyu hiç kapatmadım. Bir dakika içerisinde geldi yani. Geldi, gidiyorum. Şimdi taksi bulmaya çalışacaksın. Bir ton mevzu. Ara ara dur. O yüzden bu olay çok iyi. Burası AVM büyük ihtimalle, üst taraf. Bu da tapınağı arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Amca beni indirdi. Ben de bu yolculuk için ona 40 Tayland bahtı verdim. Yani bildiğiniz gibi 40 TL'ye geliyor. Şu anda Çin'in başkenti Chinatown'a girmiş bulunmaktayız. Bangkok'ta böyle bir Çin sokağı görmek. Şimdi Türkiye'nin de birçok illerinde var böyle Çin sokağı, Japon sokağı vesaire vesaire ama burası gerçekten kendisini bu konuda inandırmış. Yani hissederek, inanarak ve direkt olarak Çinlilerin bulunduğu bir cadde, sokak diyeyim. Çünkü burada çok fazla da var. Buraya galiba bir savaş döneminde vesaire, bunun bir hikayesi var çok derin ama şimdi değinmek istiyorum. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Çünkü dünkü yorumlarınızı dediğim gibi dikkate aldım ama arkadaşlar ben vlog çekiyorum. Ben belgesel kanalı değilim ya. O yüzden biraz böyle benimle beraber videoya girdiğin zaman şunu hissedeceksin. Diyeceksin ki ben Tayland'a gittim, işte Bangkok'a indim. İlk günde hemen hemen bunları yaşayacağım. İşte Chinatown diye bir yer var. Oraya gittim. Ne yaşayacağım? Bu videoda ben ne yaşıyorsam hemen hemen onları yaşayacaksın. Tabii ki anlar, olaylar değişir. Ama ilk gözden şu an ben bunları görüyorum arkadaşlar. Yani %70, %80 olasılıklarla sizler de böyle şeyler yaşayacaksınız. Bu tarz benim gördüklerim yani. Çünkü ben de çok fazla bilmiyorum. Bakın çok farklı geliyor bana görüntüler, olaylar. Ama ne anlatabilirim ki? Mesela bunlar ne iş yapıyor? Ne yapıyorlar burada? Bilmiyorum. Anladın mı? Abi bunlar ne? O ördek kafası var orada. Abi çok kötü. Çok <laughs> Bunları eğer yememi istiyorsanız videoya 1000 like istiyorum arkadaşlar. <laughs> Eğer 1000 like gelirse ördek kafasını yiyeceğim videoda tüm tüm. Yani burada şu güzel oluyor. Genelde gelen turistler akşamları burada fotoğraf çekiliyorlar. Çok güzel çıkıyormuş. Ama galiba burada bir festival tarzı bir şey var. Bir Çinlilerin bir etkinliği var bu dönem. Bir ay boyunca falan devam ediyormuş galiba. O yüzden burası biraz daha böyle yoğun ve kalabalık oluyormuş. Genelde akşam galiba daha yoğun oluyor. Gün içerisinde çok şey değil. Şu anda dediğim gibi saat 6'ya geliyor. Çok da öyle Geç bir saat değil aslında. Yoğunluğun başlayacağı bir saat. Arada böyle hiç burnumun alışık olmadığı kokular geliyor. Çok kötü kokular. Neyden çıkıyor bilmiyorum. Belki de kabuklu, deniz kabuklularında böyle genelde olur. Ben biraz karidesin böyle o kokusuna benzetiyorum, anımsatıyorum. Çünkü karides vesaire çok kötü kokar kaldığı zaman. Yengeç, o ıstakoz, o tarz canlılar çabuk bozulabiliyor ve bunların kendine has böyle biraz daha ağır bir kokusu var. Büyük ihtimalle onlardan çıkıyordur bu koku ama ben kaldığım hostelin girişinde bile öyle bir koku aldım yani. Yani abi bak meyveler var ne güzel eyvallah, yanında bunlar ne? Bak deniz canlıları, kafadan bacaklılar, ahtapotlar. Yani bura kokmayacak da ben mi kokacağım? Onların da işte demek lezzetleri bu ya. Chinatown burası arkadaşlar. Yoğun ve kalabalık. Orada ne var? Şey galiba ördek. Burada da böyle yöresel kıyafetler var galiba. İçeride giyenler, deneyenler falan var. Şunun için çok kötü koktuğu söyleniyorlar. Bu da bir çeşit meyve. İsmini yorumlarda sorun. Söylemiyorum. <laughs> Ama bilmiyorum gerçekten. Bilsem söylerdim de bilmiyorum. Abi ne güzel ışıl ışıl burası. Şuraya bakar mısın ya? Rengarenk hayatları var abi. Üf, çok ağır bir şey kokuyor burası. Kelle ütülenmiş gibi. Kelle ütülüyor sanki birisi. Abi görüntüye bak. Kelle değil ama kafadan bacaklı pişiriyorlar orada. Aman tanrım, aman ya Rabbim. Şöyle kokonat mokonat bir şey varsa olur. Kokonatı okeyim. Bir deneyeceğim ya. İlla ki denk gelir. Burada da mango var. Böyle. 50 baht. 50 bahta satıyor mangoyu. Bunlar da arkadaşlar 150 baht, böyle greyfurt tarzı. İşte o. Hello bro, name? What? Siz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Thank you. Bye bye. Konyan mı dedi? Konyan mı dedi? Öyle bir şey dedi ya. Vallahi anlamadım. Kusura bakmayın, sizin için sordum. <laughs> Anlamadım abi ismini. Çok değişik bir ismi var ve onun çok kötü koktuğunu söylüyorlar. Belki de kokan şey olur ama onun orada mesela kokmuyordu öyle bir şey. Bilmiyorum. Oradan geçtim, kokmuyordu.
Bunlar hediyelik galiba. Bu değil. Bunlar hediyelik değil de <laughs> oradaki <laughs> diğer şeyler hediyelikti. Abi şuna bakar mısın? Allah'ım, ördek. Of. Of. Yer misiniz onu? Yerim diyen yorumda belirtsin. O değil de dükkanların içine girdim herhalde ben ya. Ama yolda gidilecek gibi değil ki. Yola ineceğiz mecbur. Şöyle ben kayayım yola. Abi gerçekten o çok kötü kokan meyve dedikleri şey yani gerçekten kötü kokuyor ama fiyatı da öyle ucuz değil. Baksana 780 yazmış. 720, 680. Yani çok da uygun değil. Pahalı bir şey. Ama demek ki faydalı ya da sağlıklı bir şey bilmiyorum ama çok kötü kokuyor. Gerçekten kötü kokuyor. Yakından aldım yani onun kokusunu. Öyle bir meyve yani çürümüş bir şey gibi kokuyor ya. Burada da var bak 360, 540. Pahalı. Çok pahalı yani. Bak burada da 50 bahta böyle meyveler. Bence gayet güzel. Burada sıkılmış hali de var. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Evet bak bahsettiğim buydu. Istakozlar. Abi çok da uygun değil ya. 1500, 1700. Hello. Bye bye. Çok da uygun değil abi ama belki Türkiye'de. Hello. Türkiye'de ama daha pahalıdır. Tabii yani 1700, 1500'e ıstakoz bilmiyorum Türkiye'de. Ben hiç yemedim yani, daha önce yemedim ama Türkiye'de de yemedim, burada da yemedim. Hayatım boyunca yemedim. Ama Türkiye'de daha pahalıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü ana vatanı gibi bir şey bu taraflar arkadaşlar. Asya ülkesi bu tarz böyle deniz ürünlerinin ana vatanı gibi bir şey. Burada yani o fiyatsa ben bizim o tarafları tahmin edemiyorum. Bak kokonat istedim, içmek istedim. Bulamadım. En son şöyle bir şey alıp yiyeceğim yine ya. Bak biberlemişler. Pul biber.
Hello, boss.
Hello.
Okay, mango.
Thank you. Biberlemişler. Öyle meyveleri baharatlamış gömecekler. Galiba bu tarafta bir şey yok ya. Ben buradan döneyim. Buradan döneyim. Cadde devam ediyordu. Caddeyi takip edeyim.
Bak bana sonra demeyin. Şunu gördün anlatmadın, bunu gördün söylemedin. Thank you. Ne diyeyim? Siz ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Ha belki bildiğim bir şey vardır, kaçırmışımdır. Ama onun dışında caddeye mi çıksam ya? Belki buradan var mıdır acaba bir çıkış? Caddeye falan. Bildiğim yoldan gideyim değil mi ben? Buralara hiç girmeyeyim. Söylediğim gibi ben belgesel kanalı açmadım. Ben gezi vlog kanalı açtım. Böyle gördüğüm, öğrendiğim bilgileri sizlere aktaracağım. Ben de mi böyle giyinsem ya? Yöresel kıyafetler. Kokonat suyunu, taze olanının suyunu içmeyi çok merak ediyordum. Nedense buraya geldim. Bir duruldum yani. Böyle ısrarla içmemek için diretiyorum gibi bir hal aldı. Halbuki çok denk geldim. Hep böyle es geçiyorum. Ne de olsa her yerde var ya. Es geçeye geçe abi bir türlü içemedim onu ama bu sefer bu videoda söz içeceğim onu ya. Ama tahminimce öyle ağam şahım bir şey de değil. Yine de içeceğim onu. Yol buradan sonra bitiyor herhalde. Kokonat bulamadık, iyi mi? Öyle içmez içmez diretirsen. Yok, buradan sonra da çok bir şey yok. Buradan büyük ihtimalle geri dönerim. Böyle gidiyor bu tarafa doğru. Şunlar ne kadar enteresan. Bunlar hep böyle hediyelik. Tuktuklar da arkadaşlar burada artık turizm için kullanılıyor. Öyle ulaşım için çok fazla kullanılmıyor. Gördünüz ben motosiklete bindim. Tuktuklar burada artık turistlerin böyle birazcık işte ilgisini çeken, onlara böyle eğlendirme amaçlı kullanılan bir ulaşım aracına dönmüş durumda. Biraz daha yüksek fiyatları diyorlar ama tam olarak ne kadar bilmiyorum. Tahminimce normalde ben işte oradan 40 bahta geldiysem bu 3-4 katı alacaktır. Normal taksiden bile daha fazla olduğunu söylüyorlar ama hiç binmedim. Çünkü tek tuşla motosiklet geliyor yani, niye bineyim ki? Burada böyle gördüğünüz gibi hep fotoğraf çekiliyorlar. Ben de selfie yaptım en fazla, başka bir şey yapamadım.
Buldum arkadaşlar. Ne kadarmış? Abi burada pahalı ya. 80 ya. İleride sanki 60 bahtı. Yok, buradan almayacağım. 20 baht, 20 baht. Sorry. Değil mi? 20 baht. 20 baht yani. Olsun. Niye orada 60'a varken 80 alayım? Dur bakayım, oradan alalım. Yazmazsan yazma. Başka yerden bunlar ne ya? Değişik bir bitki. 30 baht ama. Deneyeyim mi şunu ya? Lemon tea.
Lemon tree, yummy. Try, try.
Nice and nice. Hangisi nice? Bu mu bu mu?
I like. <laughs>
Bu. Okay, one.
I like, I like, I like.
One.
One, one.
Thank you. Abi bunu ben daha çok seviyorum dedi. Deneyeceğim. Onu deneyeceğim. Küçük mü verecek? O ne lan?
Try, try, try.
Aa, okey. Bir dakika. Şöyle denemem için verdi. Bir deneyeyim bakayım. Haşlama gibi bir şerbet bu. Nice. Ama benim tam böyle içeceğim bir lezzet değil yani. Bu şimdi abinin beğendiği bu da. Ha, bu böyle bir şurup gibi bir şey ama güzel, nice. Nice, okay. Ama sen bana şey ver ya.
30 baht.
No. Lemon tea.
Lemon tea.
Okay.
Okay.
Okay, thank you. Lemon tea benim için daha iyi olur arkadaşlar. Bunlar biraz böyle çok aşırı şekerli bir şurup, şerbet, bir şeyin şerbeti bunlar. Lemon tea içelim. En azından limonlu çay okey bence. Coconut dedik, yine coconut almadık ya. Şunu aldık. Bu arada 30 baht yazıyor. Ben 30'u uzattım. Onu almadı, 20'yi aldı. 20'nin üstüne de bana biraz bozuk para verdi. Galiba 15 baht. Bozuğu da saymadım. Ama galiba 15. Yani ben 30'u verdiğimde 30'u da alabilirdi. Çünkü orada 30 yazıyor. Bir şeyler dedi de anlamadım. Daha uygunmuş. En azından faydalı bir şey olacağını tahmin ediyorum. Ben bunu içeyim, sonra yola devam edeceğim. Evet, burada varmış bak. Buradan hello. No, I want to coconut one. Burada 60 bahtmış arkadaşlar. Sonunda deneyeceğiz. Soğuğundan bir tane. Şöyle buz gibi. Hadi bakayım. Şuraya arkaya otururum ya. Orada bir yerde gömeriz. İnanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Vallahi ilk defa deneyeceğim. Bayağı da dolu. Oo, ağzına kadar dolu. Taşıyacak yani.
Oo. Şekerliymiş, bayağı şekerli. Ama şey, keşke o limonlu çayın üstüne bunu içmeseydim ya. Limonlu çayın üstüne biraz şey oldu ama yine de soğuk ve güzel. Tarif edebileceğim yine bir tat değil. Bir daha içer miyim? Belki içecek bir şey bulamam. İşte denk gelir, hava sıcaktır, soğuk soğuk iyi gider diye alır içerim. Kokonatımızı da içmiş olduk. Bakarım yine burada dikkatimi çekecek videoya katabileceğim bir şey olursa katarım. Onun dışında videoyu artık bitiririz. Siz de beğenip yorum yaparsınız. Yine önerileriniz benim için çok önemli. Her zamanki gibi dikkate alacağım önerilerinizi, ona göre videoları çekeceğim. Ufak ufak, bu daha ikinci videomuz. Her videoda biraz daha böyle gelişeceğiz. Sizleri seviyorum. Ben şimdi kokonatımı içeyim. Sonra görüşürüz. Şimdi bunu böyle kaşık gibi bir şeyle soydu. İçini yiyeceğim. Yani bizim oradaki Hindistan cevizi gibi değil tadı. Hafif şekerli bir su gibi bir şey. Hafif şekerli ama kötü değil. Bunu da denemiş olduk. Demek tazesi böyle oluyor. Midem şişti, ağzına kadar davul gibi oldu ama benim yine de içim yanıyor. Gideyim bir tane buz gibi böyle bir su alayım içeyim ya. Tayland Bangkok'ta Chinatown'a geldik. Gördük. Siz de gördünüz arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum. Hostele geçeceğim. Video ile uğraşırım. Sizleri seviyorum. Beğenip yorum yapın. Yine dikkat etmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. 7 baht verdim arkadaşlar buna. Allah'ım ne kadar bahtsız bir insanım ya. Oh. Su gibisi yok. Oh, hepsi boş.